Ben yine bowl'a başlıyorum. Oğlum az önce olanı gördünüz mü chat? <laughs> Kılıç istiyorum ya boy. Lan nasıl alamadık lan kılıcı? Ne geldi? Spell crit. Yok mu lan bir ahrida?
Left in your I can't escape
Yasuo'ları alalım. Niyeyse bir Yasuo kere gidecekmiş gibi bir havam var ya.
the ruins of the life we made.
İçimden böyle bir Yasuo, Yasuo diye böyle bir şeyler fısıldıyor abi bana.
eighty-three days and I'm still not over you. eighty-three days and I still can't cut you loose. eighty-three days and I don't know why I'm still counting.
Oğlum. Chat çok ahri ya. Bu ne oğlum?
Before the fall, are you thinking
T F Mage versin onu da giderim. Aha eni geliyor. Vallahi Mage gelecek. Belli belli. Hissettim ben bunu.
we were together?
Büyücü T F verecek ve T F gideceğiz.
For us, are you me?
Buradan gold düşecek. Arkadan şu Elise'i falan almak istiyorum.
Are you thinking?
Tint geldi. <laughs> Ha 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 güzeldi. Tamam gittik ki.
And boy, I gave you all of me, but I was young and so naive, 'cause you were never mine to keep.
Oo süper. Okey abi. Okey abi.
I've moved on till they're playing me our favorite song. How quickly my resolve is gone makes me realize you ain't done, you ain't done. Are you thinking of the high before the fall? Are you thinking of the nights you
Bir de Hecarim Vanguard bulmam yok mu chat?
the way we had it all, in the way we were together, together? Are you thinking of the plans we made for us? Are you thinking of the way we used to touch? Are you thinking that you'll make
Var var hadi. Hadi chat bir Hecarim Vanguard be.
ever, forever?
Shade Z. Item yok, almayacağım.
Are you thinking? I know I could have days and I still can't cut you loose. eighty-three days and I don't know why I'm still counting.
Bu büyücü gidiyor ya.
Are you thinking of the high before the fall? Are you thinking of the nights you used to call?
T F de kuvvetli.
The way we had it all, in the way we were together.
Are you thinking of the plans we made
Ben Vanguard ya da Mystic arıyorum abi. Mesela Mystic Janna yok eder. Aa, Hecarim iki. Tamam, Hecarim böyle iki olsun abi. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil Hecarim.
I remember that day you froze over, you wouldn't say
Onu öldürmen lazımdı be Kint.
And when I call, you're never honest, 'cause I know it's not what I was promised. I swore to myself I'd keep my distance, I'll do my time, I'll serve my thing.
Double spell crit ile oynarız. Ee, alamazsam zırh alırım. Hem de Yuumi de şimdilik. Ya da kılıç alırım. üç item istiyorum zaten.
I'm no good for you.
Çok güzel. Hmm.
There's no changing you waste away while you're waiting, because
Ee, Fio alalım da bari. Şeyi bufflar.
is so thin.
Chat.
Don't trip up on the mess I always leave.
Oh, bin otuz beş ne koydu lan?
Forgot you were like ice,
Hecarim ulti açamadı. Okey. Aa, çok yakındı. Çok yakındı. Çok yakındı. Çok yakındı. Mistik olsaydı oyunu bitirdiydik. Niye harcadık? Ne bileyim oğlum, niye harcadın sadakat puanlarını? Ben de bilmiyorum ki. Herhalde dedim çocuklar heves etti dedim. Ahri seçilmiş beşte atar mı? Ahri seçilmiş istemiyorum ben. Vanguard seçilmiş istiyorum ya da Mystic seçilmiş istiyorum zaten. Kaltis gelme ama be. Kaltis T F de güzel de yani çok geç geldi. H K falan da ekledik. Gözyaşı veriyor. Gözyaşı vermemesi lazım. Kılıç ya da zırh vermesi lazım ki C yapalım. Niko verdi, güzel. Bu Niko işime yarar. Çelis yaptık, güzel. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Anasının nikahı ama söveceğim harbi. Ya şimdilik bunlara veremeyiz. Şimdi buraya ver ya.
Erken alsın ilk ultiyi. Kılıç alacağım ortadan. Zaten aşağıdayız bayağı. Bir tane Yuumi bulursak güzel olur. Wukong iki geldi sonunda. otuz golda çıkalım, böyle daha iyi. Oy, bu neymiş lan? Çok kuvvetli bu. İyi oldu bu. Son anda ulti atması. Güzel yani. Burada en azından çar öldürmemiz önemliydi. Adam çok kuvvetli. Ya Elderwood verme abi. Seçilmiş Elderwood'u ne yapacağım ya? altı level'ım hala bir paralık seçilmiş veriyorsun ya. Ya vallahi ayıp ya. Harbi ayıp ya. altı level'da bir paralık seçilmiş gelme olasılığı kaç? Bakayım bir ya. on beş ya. yüzde on beş ihtimalle bana bunu niye veriyorsun abi? Ayıp ya.
From all of your misery, misery, yeah, yeah. She will never have the power to.
T F ne güzel vuruyor ama var ya, ah be anılar.
If you fall in love with me.
Zırhlı ya da kılıçlı ahri varsa ya da her türlü ahri alırım ya, sıkıntı değil. Zırh hem de şeyde güzel. Çok zırh. İstemediğim kadar zırh var abi. Morgana'dakini alalım ki dört para yani sonuçta. Beltli ahri yani al, ahri almayacağım. Abi gelenlere bak, hep söveceğim anasını avradına oyunun. Kazanamazsak satarız bunu. Şu Neeko'yu şöyle koyayım da ben bunu basarım yanlışlıkla. Neyse ikilik güverdi şimdi en azından. yedide basacağız chat. Akalisi yok, o yüzden çok o kadar kuvvetli değil. Bir kişi daha alır, çok güzel. Oo, oy eve çok kötü vurdun eve. Bence gitmem.
Allah Allah. Allah Allah. Oğlum altı level'da bir paralık artık Chosen gösterme ya. Ya gerçekten ayıp ediyorsun oyunu ama harbi ayıp ediyorsun ya. Dalga mı geçiyorsun benimle ya? Kılıç ver bari de. Kılıç ver kılıç. Kılıç ver lan. Lan oğlum kılıç ver. Kılıç da vermiyor. Verme kılıç. Ananın amına sok kılıçları. Tamam, Ahri'yi verdi en azından. Seçilmiş güzel bir şey lazım ya da Ahri'yi ikilememiz lazım. Tamam, Ahri ikileyebiliriz abi. Sıkıntı değil. O okeyiz onda. Şuna bir, şuraya bir Yuumi ver. Seju falan bulabildik mi? Yok. Seçilmiş bir şey bulabildik mi? Yok. Harika. Bunlar ne? Burayı bir elden geçirelim. Bu konku niye sattım lan? Neyse. Niye sattım? Çünkü burayı kazanıp Seju alacağız diye sattım. Hadi oğlum. Hadi ver bebiş. Hadi oğlum. Ahri iki güzel. Yakındı. Shen geldi ama. Hadi oğlum. Hadi oğlum bir tane seçilmiş lütfen. Bak Seju geldi. İşte bu çok güzel. Çok güzel abi. Son tık. Güzel güzel. Harika. Kes lazım bize şimdi. Burada sekize gideriz artık. Bir de kılıç lazım ki C yapabilelim. Bu adam parayı bitirmemiş miydi lan? Bir başkası mı vardı? Bir kişi daha mı vardı? Bir tık aradım. Bir tık daha aradım. Çok güzel. Kes yerine şu anlık şey yapalım ya. Şöyle dört misliğe çıkalım. Oo, bu çok tekleyebilir ya. Ben de tekleyebilirim de adamı. Adam sanki beni daha güzel tekler gibime geliyor.
dört mistik mistiyiz aslında da. En üçü güzel yapmış ya. Ahriye C arkadaşlar, evet. Güzel. Ver kılıcı. Çok güzel. Ahriye C'mizi yaptık. Ahri perfect item. Ver ver daha Elderwood Mage. Anasına soksun Elderwood Mage'i. Bu da Ahri arıyormuş herhalde. Bak bulmuş. Adam Yuumi Mystic'ini bulmuş abi. Biz piç miyiz? Adam da Ahri bulamamış lan. Adam da yediye basıp Ahri bulamamış lan. Evet. Benim ah ben buldum da ne oluyor? Benim Ahri'ye bak. Herifin minyonunu attı la. Neyse alırız ama. Ona rağmen alıyoruz. Güzel.
Boast about how you suffer.
Oh, iyi vurdu o son şeyi. Sat lan o şeylere.
Was talking about the
Dileniyoruz chat, dileniyoruz bak. Bir tane ya şu dört Vanguard, dört Mystic yapalım böyle, koyalım böyle. Oyun başından beri seçilmiş siz oynuyoruz ya. Bizi niye seçmiyorlar chat? Oğlum Aatrox diye bir şey göremedim ki uncle. Gelse unutmayacağım. Tamam bu bak. Ben bu kompun counter'ıyım arkadaşlar. Bu komp bana karşı göt veriyor. Tam olarak bu şekilde.
Just keep it all inside. In the sun, I wish I knew. Yeah, is all wiping up your dribble, dribble, let it dry.
Yuumi Mystic gelse var ya, of.
In the puddle, all that I
Mazlum artık yok, Şaban var. Şaban'ı getirin bana. Aha C geldi.
swept up in your troubles, I'll
kırk dört. Ben basarım vallahi. Bir kuruş da param olmasın. Anasını satayım böyle oyunun. Ne var? İkinci çelis. Ver abi ikinci çelisi. Ver babuş. Al sana da G A kardeşim. Ah, ah anasını satayım. Giren girsin bana. Ya çok bir şeyim yok aslında şu an yani dezavantajı, ananı satayım. Ya Ahri o kadar güzel ulti atmalısın ki. İki tane çelisle yani. Çok şey bekliyorum senden. Yani bir tanesini de atar mı acaba yalandan? Yalandan şöyle bıraksan. Yalandan. Bıraksan şöyle kafa. Kafana bırak. Ölmedi. Crit vurmadı. Crit vursa alırdık ya. Vallahi crit vursa alırdık ya. Q S S'i de yok abi bunun ya. Burayı alırdık.
Yes! İşte bu. İşte bu ve şeyi alamıyorum ama. Kaç para? beş, dokuz. Şöyle yapsak. Tamam böyle yapsak. Okey okey hallettik hallettik. Hallettik hallettik chat. Ver şeyi.
Wait
Yani bu Ahri vurdu mu chat? Selamun aleyküm dedirtmesi lazım ya.
still with you,
Ay aleyküm selam, güzel. Bir selamun aleyküm daha.
on my face, carried me away.
Aatrox çok güzel. Bir rol attım. Bir rol daha attım.
Will rise from yesterday.
Burayı alabiliriz bence. İki çelisim var. Orayı teklerim direkt. Bu bana karşı koyarsa adama karşı geri koyamam. Bu ne? Bu beş dask'ta. Burayı da alabiliriz. Burası birazcık tehlikeli. İki tane mi Z var? İki Z oynanıyor değil mi? Bu da Ahri oynuyor. Bir bok bulamamış. Alırız biz burayı. Biz bu oyunu alırız biz. Biz bu oyunu alırız. Bu adam nasıl sekizinci olmamış lan? Chat. Bu adam o cünüp adam değil miydi? altıda arayan adam. sekize yine iyi basmış. Puh. Puh. Aatrox gelsin. Bak Aatrox, Shen ya da Kes. İlk gördüğüme basarım chat. Üçüncü çelisi alırsam bilin ki bu oyun çok farklı yere gidecek.
Had I been sleeping that long, the light touched your face
Üçüncü kadeh overkill olmaz mı? Olmuyor kanka. Eksik kalıyor hala. Crit vuramadığında da vursun. Ahri'yi alalım. Bir kişi Ahri gitmeye çalışıyordu.
in your mouth. Our yesterday.
Oo, hem de Yuumi direkt ultiyle başlar. Kaç ultiyle başlayacak acaba? üç kadeh kaç? yüz elli, yedi yüz elli, bin sekiz yüz falan olacak galiba Ahri'nin damage değil mi? Bakalım. bin yedi yüz seksen beş yakındı. Yuumi geri dönemedi la. Adamınki daha erken attığı için kaybedebilirim. Oy pardon, çok özür dilerim.
Ananı s- Allah ka- aklım gitti. Batarya Love diye kadın sesi duydum bir anda. Ananı satayım. Siz duydunuz mu chat onu? İnşallah duymamışsınızdır. Benim aklım gitti çünkü.
I surrender.
Ahri alalım. Ahri üç yapalım. Thresh'e ver eldiveni. Verdim. Seni mi kıracağım? Yone iki mi geldi? Gelsin Yone iki. Bu gelmesin ama. Q S S'i yok abi bak bunun. Bak buna stun'ı koyarsak bu ölür chat. Tamam, buna şu Seju stun'ını işlemesi lazım. İşledi. Tamam işte bu kadardı. Topladı zaten Aatrox. Puh! Oy, Aatrox Seju güzel oynadı burayı. Bir şey değil mi? Aatrox Seju burayı güzel oynadı. Peki nasıl dilendik ama? Bir şey soracağım chat. <laughs> Böyle bir şey bekliyor muydunuz bu oyundan? Bir tane daha Neeko atar da inşallah Ahri üçleriz, birinci oluruz. Ben beklemiyordum abi. O Vanguard Seju'yu atmasa zaten sıçmıştık var ya. Şu Ahri'li herif öldü artık. Ahri de bulabiliriz. Ahri bulamıyoruz chat. Hadi oğlum lan. Shen'i alalım da bari. Ahri bulamıyoruz. Tamam, burayı alırız burayı da.
Paint me with your color and your love.
Seju ikinci ultiyi patlattı. Seju öldürdük ya oğlum burayı. Ahri'ye gerek bile kalmadı. Abi Seju'nun D P S çok merak ediyorum.
Only shadows in my
üç bin dört yüz. Çok abartılacak bir şey de değilmiş lan.
Why is it
Ver bana artık Ahri.
shadows in my dreams?
Zilean. Zilean.
Only shadows in my dreams.
Zilean iki yaparım. Zilean iki yaparsam koyarım. Bu fight çok önemli. Bizim dört mistiğimizin olması harika. dört mistik ve Seju'muz var. Önceki fight'ta Seju'muz da yoktu bizim. Tamam, Seju'muz ulti atabiliyor ama. O da önemli tabi. Attı Seju. Tamam. Şimdi Ahri ultisine bakalım. İkinci Ahri ultisine temizledik.
Öl lan. Herife bak. Ha? Öl lan. Adam dokuza gidecek ama. Biz de dokuza gidebilirdik belki ama bu Ahri üç sevdası lanet olası Ahri üç sevdası. Araba sevdası gibi yemin ediyorum. Q S S alacağım bu arada Seju'ya. Seju Q S S alırsak yok ederiz. Oh, Kata üç geldi. Kata üç Yone. Tabi o, o şey çok tehlikeliydi burada. Ee, Ahri, hadi artık Ahri. Güzel. Tamam, öldü o Kata. Biz de öldük ama. Ee, Zephyr ya burada. Bizde ne var? Bir tane crit var değil mi? O critle zırh yapabilirim bak. Tamam, o Zephyr gittiğine göre direkt zırh alalım. Shroud önemli. Burada şeyi vereceğim artık yani. Neeko'yu vereceğim. Yani şeye vermeyi daha tercih ediyorum. Zion'a. Kes falan da ekilemedim ya. Bok gibiydi. Hemen adam korkmasın abi bu arada. Şey yapmayacağım. Bu adamın gelmesi lazım bana. dört misliğe çıktı ama durduramaz beni. Güzel. Ben burayı alırım chat. Bak ben burayı alırım. At artık lan ultiyi. Diğer adamlar da diğerlerini öldürür. Büyücü mü kaldı? Yok, bu kaldı. Tamam, şerefli iki abi. İkinci olacağız chat galiba. Bir şeyler ayarlamaya çalışacağım ben size ama. Kes versin de bari. Aatrox direkt ikile. Hmm. Katayı sağa atlatacak. Ben hemen sola geçeceğim.
Moving fast, now we blazing.
Bu böyle durmayacak adam.
Let's get. I know what you're thinking in that pretty little head. It ain't no big deal, said let's throw caution to the closer to the flame.
Bakalım. Tuttu mu? Tuttu.
Can't save me from myself, 'cause it's
Ama Katarina... Tamam, Katarina da okey yerde. yedi Seju ultisine.
in here. Yeah, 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 we cool.
Güzel ulti.
Cool, playing with fire, playing with fire.
Oha, iki kere mi ulti attık lan? Ama yok. Çok kuvvetli.
Yeah, yeah, we cool, cool, playing with fire.
Çok kuvvetli. İkincilik abi. Bence güzel maçtı bu arada. Bence güzel maçtı. İyi direndik.